iki bin yirmi beş Y K S kaç aday başvuru yapar? Başvuranların tamamı sınava giriyor mu? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S hazırlıkları devam ediyor. Herkese kolaylıklar diliyorum. iki bin yirmi beş Y K S'ye başvuran aday sayısı ortalama kaç olur diye çok fazla soru geliyor arkadaşlar sizlerden. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan herkesin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Rabbim nice bayramlara erişmemizi nasip etsin inşallah. Y K S ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi üniversite sınavına başvuran aday sayısı son yıllarda artış gösteriyor. Ama sınava katılan, yani sınava giren aday sayısında da bir düşüş var. Her sene ortalama üç yüz dört yüz bin civarında aday başvuru yapmasına rağmen sınava girmiyor. Hemen bakalım, iki bin yirmi iki yılında üç milyon iki yüz binin üzerinde başvuran aday var. Sınava katılan aday sayısı üç milyon sekiz binde kaldı. iki bin yirmi üç yılında üç buçuk milyon aday başvurdu. iki milyon dokuz yüz doksan beş bin aday sınava katıldı. Ve geçen sene iki bin yirmi dört yılında T Y T başvuran üç milyon yüz yirmi bin sekiz yüz yetmiş adaydan iki milyon sekiz yüz on dokuz bin üç yüz altmış ikisi sınava katıldı. iki bin yirmi beş yılında bu oranlar nasıl olur? Ben bu sene yine başvuru sayısının iki bin yirmi dört yılına yakın benzer olacağını düşünüyorum. Yaklaşık üç milyon yüz bin, üç milyon iki yüz bin civarında en fazla başvuru olmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu oranlarda çok bir aşırı fark beklemiyorum değerli arkadaşlar. Bir ihtimal geçen senenin bir tık altında da başvuru sayısı kalabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.